Var. Uf, mükemmel bir vuruş. Ardından yine bu şekilde takas getirmişti. Cned'e oyun alanı geldiğinde, açıldığında bu alan cNed gerçekten, ama BONECOLD R B'yi düşürünce şimdi Mako site'ın içerisinde biraz yalnız kalacak. cNed Mako'yu düşürdü. King de BONECOLD tarafından yakalandı. Artık sadece Stax var ve birazcık daha hasar vermeye çalışacak. Kill çıkarmaya çalışacak Stax. Yine cNed tarafından fark ediliyor. cNed de iki tane kill ile bu roundu kapatmış oldu.
Round'un burada bitmesi lazım. Yani şuradan cNed'in tek başına çıkıp smoke izi üç, üç, üstünden burada muazzam aim, aim muazzam aim.
Evet, evet. Çok iyiydi ya. Of, muazzam ya.
Biraz ooo aman.
Oh.
Line up olmadı fakat cNed'den hemen cevap var. cNed backside'e kaçıyor. Flash'tan da bu arada Türko çıkamadı oradan ve Starxo'nun yardımı var. Çok hızlı geldiler backside'e, hemen kırdı onu Starxo.
Backside'e ok.
cNed hala orada.
Üç oyuncumuz da sıkıştı.
Oo! O wallbang.
Oo!
Bir hissiyat vuruşu on can hemen kendi canını dolduracak. İki hücumcu kaldı.
Dönüyoruz da nereye dönüyoruz?
Evet, yani yirmi beş saniye dönmek için zamanımız yok.
Yani
Uzuna gidiyoruz şu an. Uzuna giderken de tabi Aksa'da hala bekleyen Kiles olduğu için gelmediler backup'a.
of, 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 of.
cNed'den yine bir operatör kill'i. Son oyuncunun da yeri belli ve cNed'den dördüncü kill geldi.
Oy! Çok güzel vuruşlar.
cNed eller şu an yanıyor. Sadece gir çıklarla beraber açısını bozsa Starxo'nun gelip Ras vuracaktı oradan zaten. Ama evet, burada Nitro iş yaptı, işte Asuna yaptı falan ama
Ya işte bu adamı böyle görmek.